Arkadaşlar selamlar, Zeon kanalına hoş geldiniz. Bu videoda izleyeceğiniz görüntüler yayıncılar arasında yaptığımız Conqueror's Blade turnuvasından en iyi anlar, en eğlenceli anlar diyebilirim. Şimdiden iyi seyirler. Bu arada videoya geçmeden önce çok kısa bir duyurum daha var. Conqueror's Blade oynaması ücretsiz Türkçe online bir oyun. Amacımız karakter açıp savaşlara girip ordumuzu yönetmek, aynı zamanda rakiplerimizin karakterleri ve ordularıyla kapışmak. Bunun yanı sıra karakterlerimizin yeteneklerini geliştirip eşyalarını yükseltmek. Siz de şu anda oyunu açıklama kısmından 7 günlük premium hesap avantajıyla indirip bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Neco alırsın oğlum.
Ulti attım abi bunlara.
Oğlum orayı nasıl alayım?
Ya bir işte doğru gitsin
bu hayatta ya. Birini Babiş'i düşürdü. Babiş'i odak, Babiş'i odak. Nice.
Toktir, toktir. Bak Dost Kayaoğlu, Dost Kayaoğlu bak önde önde. Dostayım, dostayım abi.
Yardınız orayı, yardınız.
Gel dost. Ben Rauf'u aldım abi, getiriyorum aramıza. Bak bak getirdim.
Abi.
Al
direkt Rauf'a, direkt Rauf'a, direkt Rauf'a.
Tamam.
Yatırdım. Çok
güzel. Bak Eray'a bak, Eray'a bak.
Gir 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 gir.
Karambole dışarıdan vur abicim sürekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz, yaşamaz, yaşamazsın. Yaşamazsın abicim, bir tane şey veriyorsun. Çok o karambole bak Rusi bekliyoruz zaten. Vur anasını sikiyoruz vurun. Arkadaki ninjalar parça bir çıkar. Al karambole. Anasını sikiyoruz. Adamsınız ulan. Adamsın lan. Ulan sen oğlum. Vur anasını üstüne yapıştır vur.
Helal oğluma be.
Dost Kayaoğlu, Dost Kayaoğlu. Bak bak dosta bak oraya. Bakabiliyor muyuz? Dikkatli oynayın, dikkatli oynayın.
O bayağı bu sefer bayağı iyi gidiyor.
Yok yok biz boş değiliz, boş değiliz.
Abi beni siktiler ama yani. Biraz
Hayır hayır
hayır hayır hayır hayır çok low, çok low, çok low. Burada savaş önemli bu arada. Doğunca hemen girin abi. Doğunca hemen girin. Base'in önünde saldırıyorlar.
Geri kaç, geri kaç. Taldirin can bas, geri kaç.
Ben halledeceğim abi.
Yok ben arada kaldım ya.
Arkanızdan, arkanızdan, arkanızdan. Bekliyorum abi, arkalayacağım. Bekliyorum, arkalayacağım. Bekliyorum. Geldim, geldim şimdi onlara.
Oy Çok iyi,
çok iyi abi. çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Yaptı hepsi, yaptı hepsi.
Purple gitti.
O da gitti. Burada, burada. Bari.
Bak bak bekle. Bekle, Caho'yu kucakladım.
Bitti, helal oğlum abi.
Helal.
Bak yine bana
O da koydu.
Bendeler abi bunların hepsi bende, alırsın artık.
Toptirin canı az.
Eray soldakilere Dost Kayaoğlu'na vursanıza dosta.
Dost Kayaoğlu'na attım ultiyi. Dostun canı az, çok az. Dosta odaklanın.
Canı az, Hirez'in de canı az.
Hadi hadi alırsınız ya.
Tamam dost öldü.
Kalkamıyorum ki.
Helal oğlum.
Canları az, canları az.
Çok fazla onlar.
Tankları değiştirmiş abi onlar. Çok
Bak aşağıya attım moparizme. Vurun onu abi. Öldü.
Toktiri düşüreceğim. Lan Java düştü.
Ultim var, geliyorum abi.
Canım az. Can doldurmam lazım.
Kaçabilen kaçsın. Kaçabilen kaçsın.
Kaçın.
Ferit sen Nodachi'ye de ulti atabilirsin abi. O da çok iş yapar. Düşürürsen.
Abi ne oluyor? Ne oluyor? Ben anlamıyorum.
Çok hasar ya.
Ultiyi bırakmıyorlar, atamıyorum ulti.
Hayır,
abi boşluk çok çok temiz ulti hasar çıkartıyor.
Sercan çok iyi girdi.
Tamam, halledeceğim ben boşluğu. Hallediyorum
Sercan çok iyi girdi.
Al şu purple'ı, o da Aşağı.
güzel, çok güzel.
Boşluğun bir canı var, boşluğun bir canı var.
Dost beni kesti.
Gel buna gel, buna gel. Tek burada bu. Gel buna.
Kes dostu.
Ferit arkanda, Ferit arkanda.
Geldim geldim, ulti attım, ulti attım.
Dostu düşürdüm.
Aldık onu, bırak onu, bırak onu,
bırak. Toktiri bırak, çık, Toktiri bırak. Bırak, hayır beni dinle, beni dinle, beni dinle, beni dinle, beni dinle abi. Beni dinle,
Toktir tank mı oluyor belki?
Çıkın abi, beni dinle, heal'layın.
Gel abi buradan gel, buradan inelim.
Aynen aynen, buradan inelim ya, gelsenize böyle. Gel abi aşağı doğru soldan.
İnelim.
Ama base'lerin oraya gidersek onlar avantajlı. Öldüklerine gelecekler direkt.
Doğdum ben.
Gelin gelin gelin.
Arkadan gireyim mi abi ben onlara?
Tamam direkt fight abi.
Al onu hemen.
Ölsün abi boşluk. Saldılar zaten.
Öldü.
Nice.
Girebiliriz şu anda, girelim.
Evet,
eksikler, eksikler, eksikler.
Çok kalabalık, çok kalabalık. Fuller.
Çok kalabalıklar bence de.
Dur bu tarafa kaçmayacaklar.
Abi biz fullüz, onlar bir kişi
Abi biz de fullüz, gelsenize.
Yapıştır, yapıştır.
Onlar bir kişi eksik.
Gel abi, gel abi.
Gel, gel.
Eray girdi, Eray girdi.
Boşta ulti attı. Abi biz niye ulti atmıyoruz? Aynen.
Ben arkadan girdim.
Bana yakın olan var mı? Bana yakın
Oy ultiye bak.
Bana gel.
Purple, purple.
Yardım et, yardım et.
Babiş, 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 babiş.
Öldü babiş.
Aldık, aldık.
Dost var abi, dost var. Dostun canı çok az. Yat aşağı oğlum.
Yaptılar, Aldık, aldık, aldık.
Al burayı.
Caho, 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 Caho. Kaçamaz abi. Caho kaçamaz.
Aldım Toktir'i. Bak sıkıştırdım buraya. Döv onu.
Düştü, düştü, düştü.
Düşürdüm.
Düştü. Oynuyor be.
Yürüyün be.
Yine oynuyor be.
Baba Anadolu yani, Anadolu. Anadolu'da başlayamıyorum ben. Ben geldim bu arada grubuna.
Hoş geldin.
Benden özür dile.
Hava malum soğuk abi.
Beni bir...
Kamerayı nereye koyayım?
Ne yaptın oğlum kamerayı?
Ha, anlamadım. Baba bir şey diyeceğim. Bu kamera niye böyle oluyor?
Oversize dedim.
Baba böyle okeyiz bence.
Bence ondan.
Lan düzel şu kamerayı oğlum.
Eski Neco. Anladın mı? Bir maziye dönelim dedim. Burun hala büyük. Ulan koyayım, bu durumda burnunun büyük olmamasını nasıl bekliyorsun ya? Nasıl küçülmesini bekliyorsun ya?
Ya şimdi Neco harbiden vücut küçüldü, burun daha çok büyüdü. Onu nasıl yapacaksın ya?
Aha.
Ya burnunu çek de yeni görelim.
<laughs> Burnumu çekeyim de.
Sen neredesin lan, burnundan görünmüyorsun.
Boş yapmayın.
Ay,
ay burnunu s**eyim be. Ay burnunu s**eyim be.
<clears throat> Bir tane şey ya, burun yayın açmış.
Savaşçı.
Dünyada 5 kişilik nefes tüketiyorsun. A**ayım.
Hadi.
Neco aklını alırım ha, gel buraya.
Kaç lazım sana?
Başkasına gerek var mı ki?
Gel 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 dur aynen şunu bir yok edeyim ya Atakan'ı, gel bakayım oğlum.
Oğlum Neco oyunu biliyor.
Heh.
Neco yat yere,
Atakan gel bir turda ben atayım.
Ya Atakan işte böyle muharebelerde iş yapmıyor mesela, anca böyle 1v1 duello.
Nasıl? 5 kişiye kafa tutuyorum lan ben.
Aynen, ne olur tut yani. Şu an muharebede ne olur tut. İzleyeceğim, arkanda duracağım.
Arkanda duracağım.
Neco olduğun yerde dur, konuşma yapacağım. Dur olduğun yerde.
Olduğum yerde duruyorum zaten be. Arkandan topu yiyeceğim bu arada.
Şurada okçuları ananı satayım.
Nerede amına koyayım?
Tamam yok koydum okçuları.
Düşersek.
Lan oğlum adam.
Yorulursa.
Atakan.
Millet düştü.
Alplerim düşersek millet düşer. Yorulursa devlet çöker. Kazanırsak düşman titrer.
Neco atına bin, Neco atına bin.
Bindim.
Oğlum ver müziği. Göktuğ ver müziği.
Ne tarafa gireceğiz? Nereye?
Neco gel. Allah.
Haydi bakalım.
Lan lan Neco lan.
At bayrakları at.
Buradan dönmek yok.
Buraya
Neco kaç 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 kaç.
Yaşanmaz.
Bana yardım. Olsun bin ölür.
Ataka. Neco tuttum adamı tuttum. Neco al bunu. Ananı satayım, ben aşağı düştüm.
Tamam aşağı düştü.
Al bunu al bunu al bunu araya al. Çıkartma bunu.
Tamam.
Ben burayı da dağıtırım bu arada.
C'de misiniz? B'de mi?
Bura biraz sıkıntı gibi ya.
Ben şey aldık burada biz.
Biko hoş geldin kardeşim.
Birini aşağı attık. Düştü biri.
Ben çok girdim be. Benim askerler çok iyi tuttu ha burayı.
Lan benim askerler burada.
Oğlum sıktın. Gel gel geri gel bak adamlar geliyor, haydi bak gir o karambole. Gir bak Ninja karambole oku bak. Ninja dön karambole haydi abicim bak Rus diyor.
Dur orası değil dur. Dur bak başlatacağım beni dur.
Yaşamazsın abicim, bir tane şey veriyorsun. Çok o karambole bak Rus diyor zaten.
Dur. Ama zaman benim lehime işliyor, problem değil.
Geliyorlar. Aa, arkadan girdi.
Evet, sanki girecekler gibi hissediyorum ama.
Neco peki buraya bir top kurmam yok mu?
Neco çok öndesin.
Evet.
Geldim ama ben de geldi. Agan da geldi. Hop çat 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 dövüyoruz bunları. Ananı
Neco ben de geldim.
Ah!
Neco tek yedi abi, kaç kaç.
Ora lose zaten.
Topu kurdum, ateşliyorum Neco artık.
Ya anasının nikahıymış. Anasının nikahıymış.
Unitleri vur Atakan.
Ne oldu bana?
Ya bu takım nerede bu takım?
Gerçekten bizim takım nerede? Neco bura gitti, D artık
Neco ulti atacak. Arkanda arkanda Neco arkanda.
Bura lose gibi ya. Hocam ne oldu? Full canda bir düştüm, yok oldum.
Kaybettik abi.
Baba.
Başaramadık abi.
Ben anlamıyorum hep böyle.
Ya hayır abi bak sen şimdi bak sen şu an ümitsizliğe kapıldın. Dur sakin ol.
Zamanları az var aslında, ben inanıyorum diyeceğim de benim birlik kalmadı sanırım.
Yo sen bak sen rahatta kal ya.
Aa bizimkiler D'de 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 D'yi koruyorlar.
Ben şuraya top kursam.
bak, Neco şuraya bak.
Heh.
Gör beni. Bak şu bizim şeye doğru bak.
Bunlar base'e oynuyor oğlum, base'e oynuyor, base'e oynuyor. Baksana map'e.
Evet herkes orada lan.
Ama şimdi D'yi alıp artı 3 dakika daha kazanacaklar.
Geldiler base'e geldiler, girdiler base'e.
Bir yeri tam tutmamız lazım abi.
Abi daha top atıyorlar ya.
Aldım bunu, aldım bunu. At şimdi Neco. Bak kucağımda taşıyorum adamı. Vur şuna.
Al. <laughs> Tamam.
Gel oğlum buraya.
Oo tamam. Şurayı bir topla dağıtayım ben. Kötü attım. Tamam sıkıntı yok.
Neco topu at sen.
Bam.
Adam sana geliyor, adam sana geliyor Neco.
Gelsin.
Bunu da tuttum. Bunu da tuttum Neco.
Hoş geldin kardeşim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
O da öldü abi.
Bu saatten sonra atak arkadaşlar.
Helal. Helal. Helal Team. Oyun kazandık abi.
Bu oyun bu kadar basit. Boşaltın lan mekanı.
Yes. İlk defa win aldım lan bu oyunda.
Biraz skill atabiliyor muyum? İlk defa win aldı da demezsin yani. Aga senin oyunda karakterler neden hep karı? Fantazi meselesi.
Neco buraya mehterle girmemiz yok mu ya? Açıldı açıldı açıldı.
Gel gel gel. Buraya aldık Atakan gel.
Dur dur dur. Askerler gelsin bekle. Askerler gelince bekle. Bekle.
Bunları yer, bunları yer, yer bunları, yer bunları, yer bunları.
Ananı satayım, ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Ben de ayağa kalkamıyorum. Atakan burayı aldık.
Neco paramparça öldürdüm, birini öldürdüm. Asist aldım ya.
Burayı almamız, burayı almamamızın bir ihtimali yok yani. Burayı yok ettik burayı.
Hayır, kanamaya ölmeyeyim lütfen ya.
Hayır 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 hayır. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur.
Bak lütfen kanamaya ölmeyeyim rica ediyorum.
Neco bana bak bana. Ok atıyorum buradan ok.
Ölmedim, vallahi ölmedim.
Of ne vuruyorum lan. Şu adamlara vurayım da bari.
Master'la vuruyor.
Biri bir şey attı buraya. Ne attı biri? Ne oluyor?
Abi burası çok...
Da çok kalabalıklar be.
Ok attırıyorum da.
Ne?
Yani.
Gir gir gel, girdim ben işte.
Geldim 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 geldim. Oğlum okçu değil lan bunlar.
Beleş ordu ya. Beleş ordu aldım.
Free bunlar free. İleride sahipleri okçu bak Neco önünde. <laughs> Sahipleri. Abi sahip.
Gelin lan buraya. Tak yatın aşağı.
Neco şu ilerideki okçuları araştırmamız lazım.
Neco şurayı yir ya yar yar yar. Kalkanla vuruyorum.
Tamam yardım ben burayı, siz devam edin.
Oğlum bir ordu daha pert ettik ya.
İlerideki okçular asıl önemli olan abi.
Getireyim adamları Neco.
İlerideki okçulara gidebilecek miyim?
Bence devam.
Aa çok iyi.
Adamları getiriyorum. Benim adamları getiriyorum.
Atla gidiyorum, atla gidiyorum, atla gidiyorum.
Beleş ordu yine. Şunu bir alalım.
Geldim.
Ne oldu? Boğuldu diyor.
Geldim.
Boğuldu diyor. Ne oldu?
Oha tek attım, tek attı. Ver ver Kurtlar Vadisi'ni ver ver. Neco hazırsın. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Atakan ne yapıyorsun ya?
Ya Neco sen beni bitirdin ya. Ya sana kim güvenir? Ben seni zaten birebir de yeniyorum ya.
Ya sen ne yapıyorsun oğlum?
Ya öldüm ya. Ben ne yaptım? Adama iki tane tokatı yapıştırdım. Sen orada yanında bekliyorsun ya. Ya kaçmış bir de ya. Ya Neco niye kaçıyorsun? Niye?
Neco ne yapıyor? Neco'yu izliyorum.
Ya Neco gerçek var ya.
Niye kullanamıyorum bunu?
Oğlum ne yapıyorsun Neco orada?
Oğlum! Ne oluyor?
<laughs> Ninja geldi kardeşim.
Ne oluyor? Ama yani ben de oynayacağım. Para verdim oyuna.
<laughs>
Oyun ücretsiz Neco.
Oğlum ne oldu ama yani? Ben hiçbir şey yapamadım.
Evet, direkt bir
Kalkamadım ki kanka.
Geri gel, geri gel, geri gel.
dakikamız kaldı ya.
Neco ne yapıyoruz?
Abi giremiyoruz.
Safları bozdum. Bir şeyler oluyor.
Adamlar stacklendi amına koyayım.
Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Geliyorlar.
Hiçbir şey yapamıyor.
Adamlar geliyor, adamlar geliyor. Allah.
Neco sana geldi. Uç çocuk.
Topa ne oldu? Top kırıldı.
Kırdı adam kırdı.
Çok kırıldı mı?
Adamlar rushladı ama. Tiplere bak. Lan bizim rushlamamız lan biz saldırıyoruz.
Abi beni öldürdüler ya. Bu nasıl takım ya?
Şuraya arkaya doğru.
Bak bak Neco yine firari.
Vektör zamanı burayı alamayız.
Aha free. Free değilmiş, kaç kaç. <laughs> Neco görüşürüz.
Ah be! Şarap belirti. <laughs> Taktiği gördün mü bir?
<laughs> Kaçamıyor geliyorlar.
Biz arkadaşlar kaybedeceğimizi bilsek de takımımı ordumu geride bırakıp kaçmam.
Aa nasıl kaçmıştım ben ultiden? Lan alakası yok, kaçmıştım ben ultiden be.
Dur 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 dur.
Ben tuttururum bunu chat. Geliyor.
Uf fena koydum fena.
Attın attın ulti attı.
Üçlük geldi. Üçlük geldi.
Ne çok kalabalıkmış ora. Aa, o okçuları alabilirsin.
Ya
geldi adam geldi, yapma yapma.
Hayır hayır hayır, düşmeyeyim düşmeyeyim düşmeyeyim. Kalk artık abi. Aga ben bir adamı bu oyunda bu kadar kolay öldüremiyorum. Vallahi bu kadar kolay öldüremiyorum. Ben sürekli tek yiyorum ama. Nerede benim askerler ya? Başlatıyorum ben bunları.
Başlat.
Başlattım. Aldık oğlum.
Öldüm ya.
Baba girin artık. Girin. Girin.
Başarısız olduk. <laughs> Başarısız olduk abi.
Baba girmiyor askerler, niye girmiyor? Saldır baba, saldır, atak ya. Bir şey diyeceğim. Orada ne 15 kişi savunuyor site'ı, bak bekliyorlar. 15 saniye var, bekliyor bak.
Böyle takım mı olur ama?